Merhaba Tarlasera izleyenleri. Sizin için çıktığımız bilgi avından elimiz boş dönmedik ve anlatacağımız yeni bir hikayeyle geri döndük. Foto Tarım'ın yeni bölümünde Türkiye'nin ilk yıllarına ışınlanıyor ve buğdayın kaderinin nasıl değiştiğine tanık oluyoruz. Süresi kısa olsa da etkisi uzun bu yolculuğa çıkmaya hazırsanız başlıyoruz. 1930'lu yıllara kadar buğdayın gen merkezinin Hindistan, Afganistan ve Doğu İran'da olduğu sanılıyordu. Hala öyle sanıyorsanız söyleyeceklerimiz sizi fazlasıyla şaşırtacak. Türkiye'de buğdayın genetik kaynaklarının araştırma ve yerel çeşitlerini geliştirme çalışmaları 20. yüzyılın ilk çeyreğinde başladı. Bu çalışmalar ise Azerbaycan doğumlu bilim insanı Mirza Gökgöl tarafından gerçekleştirildi. Anadolu topraklarında bir bitkiden çok daha fazlası olan buğdayın gelişimini ve genetiğini inceleyen Gökgöl'ün Türkiye'de yerel buğday çeşitleri üzerinde ayrıntılı araştırmalar yapan ilk bilim insanı olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Peki, Mirza Gökgöl'ün Türkiye'deki macerası nasıl başladı ve devam etti? Gelin birlikte bakalım. Gökgöl'ün hayatına Azerbaycan'da başlayıp oradan İtalya'ya, İtalya'dan Almanya'ya devam ederken 1926 yılında Türkiye'den aldığı davet ile buradaki ıslah çalışmalarının ilk adımını atıyor. Öncelikle Yeşilköy Tohum Islah İstasyonu'nda buğdayın ve birçok bitkinin geleceğini etkileyecek projeler geliştiriyor ve Türkiye'nin her yerinden toplanan her türlü bitkisel genetik materyalin karakterize edilmesini sağlıyor. Ancak bununla da yetinmiyor. Topladığı binlerce buğday örneğini inceleyerek 18 binin üzerinde farklı tip ve bunların arasından 256 yeni varyete belirleyerek adını tarihe altın harflerle yazdırıyor. Topladığı örnekler nerede korunuyor diye soracak olursanız da cevabını İzmir'de bulunan Bitki Gen Kaynakları Araştırma Enstitüsü'nde bulabilirsiniz. Fakat iddialara göre toplanan örneklerin 50 binden fazlasının kaybolması ise biraz can sıkıcı. Buğday ve birçok ürünün gelişmesinde rolü olsa da yaptıklarının yanında günümüzde maalesef ki fazla bilinirliği olmayan Mirza Gökgöl, 1935-1939 yılları arasında yazdığı Türkiye Buğdayları adlı iki ciltlik eseriyle hak ettiği gibi sadece Türkiye'de değil, dünyaya da kendini tanıtmayı başarıyor. Araştırmalarında ayrıntılı bir şekilde biyoloji, jeoloji, tarih, arkeoloji, ekonomi ve siyaset bilimlerine başvurarak bugün özellikle ziraat fakülteleri içerisinde birbirine çok az değen tarım disiplinleri düşünüldüğünde ise dönemin şartlarına göre oldukça önemli adımlar attığı görülüyor.
Hatta öyle önemli adımlar ki etkisi soğuk iklimleri aşıp Rus bilim insanı Nikolay Vavilov'un teorisini çürütüyor. Demeyelim de ileri taşıyor. Vavilov'un teorisinde bitkilerin menşeinin saptanmasında yakın çevrelerinde akrabalarının bulunup bulunmadığı dikkate alınmıyor. Kökenin ve gen merkezinin varyete zenginliğinin bulunduğu yerler olduğu iddia ediliyordu. Buna göre Vavilov, kromozom sayısını dikkate alarak buğday gen merkezlerinin Hindistan, Afganistan, Doğu İran'da bulunduğunu söylüyordu. Ancak Gökgöl yaptığı çalışmalarla buğdayın gen merkezinin birbirine uzak 3 ayrı bölgede değil, Ön Asya içerisinde Güney Kafkasya, Irak ve Batı İran'da olduğunu ortaya koydu. Bu sayede Vavilov'un dünyaca ünlü teorisi doğru bir zemine oturmuş oluyor. Toparlamak gerekirse, Mirza Gökgöl, buğdayı her yönüyle ele alması, gen kaynaklarını tanımlama ve korunması alanındaki çalışmaları, başta buğday ve diğer mahsullerin ıslahında gerçekleştirdiği yeniliklerin yanında sayısız projesiyle buğdayın kaderini yeniden çizdi. Geldik bir foto tarımın daha sonuna. Eğer bu içeriğimiz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi, benim de ilginç bir hikayem var diyorsanız yorum yapmayı, daha fazla yeni nesil tarım hikayesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarlasera'da kalın.